Merhaba arkadaşlar. Birçok soru tabii geliyor. Bunlardan biri de hesabım başkalarını takip ediyor, isteğim dışında başkalarını takip ediyor sorusu. Bu soruyu çok kısa bir şekilde cevaplamak gerekiyor. Zaten çok da zor bir işlem değil. Öncelikle Instagram'a bilgisayar üzerinden giriş yapıyoruz arkadaşlar. Ardından instagram.com'a bilgisayar üzerinden giriş yaptıktan sonra kullanıcı adınız üzerine basıyorsunuz. Buradan profil düzenle. Ardından sol menüden uygulamaları yönet. Bu bölümde izin verdiğiniz uygulamalar mevcut. İzin verdiğiniz uygulamalar arkadaşlar sizin adınıza takip yapabilir, beğeni yapabilir, hatta sizin şifrenizi bile alabilirler. Bu yüzden bu bölümden güvenmediğiniz uygulamaları kaldırmanızı öneriyorum. Aslında benim önerim bence bütün uygulamaları kaldırmak yönünde tabii. Güvendikleriniz varsa mesela benim SoundCloud, işte nedir, Mutlu Bir An, Totems, bunları böyle analistik, bunları yani ne derler, güvendiğim uygulamalar olduğu için kaldırmaya gerek yok ama mesela RoboFollower kaldırılabilir. Bende de böyle bir şey var mesela. Erişim iptal ete basıyoruz. Ardından da evet'e basıyoruz. Ardından you successfully revoked access to RoboFollower ibaresini gördüğümüz zaman buradan da kalktığını görüyoruz ve izin verdiğimiz uygulama kalkmış oluyor. Gördüğünüz gibi burada neye izin verdiğinizi açıkçası İngilizce'de olsa yazıyor. Like photo, comment on photo, follow, unfollow other users, access your basic information tarzı. Burada şu an ne diyor? İşte fotoğraf beğenileri, fotoğrafa yorum atma, takip etme, unfollow etme, işte basic information dediği de işte fotoğraflar, arkadaşlarınızın listesi, arkadaşlarınızın listesi dışında profil info, yani profilinizi değiştirme hakkı. Yani aklınıza gelebilecek her şeye izin verebilirsiniz bu tip uygulamalar yüzünden. Bunu yaptıktan sonra şifreyi değiştir bölümünden şifrenizi değiştirmenizi öneriyorum arkadaşlar. Çünkü uygulamalar sizin şifrenizi de alabilir. Bu yüzden şifrenizi değiştirmenizi öneriyorum. İşlem bu kadar. Aslında bir işlem daha var. O da şudur. Mobil cihazlarınızda güvenmediğiniz uygulamaları kaldırmanızı öneriyorum. Nedir işte? Fotoğraf düzenleme uygulamalarıdır. Mesaj uygulamalarıdır ve benzeri. Eğer güvenmiyorsanız ve resmi bir uygulama değilse kaldırmanızı öneriyorum. O tip uygulamalar sizin başkalarını takip etmenize ve hayalet takipçi dediğimiz görünmeyen takipçilerin oluşmasına neden olurlar. Bu yüzden arkadaşlar onları da kaldırmanızı öneriyorum. Bundan sonra da hesabınız emin olun başkasını takip etmeyecektir.
Tabi bu yönergeleri sırasıyla izlerseniz öncelikle uygulamaları yönet bölümünden uygulamaları kaldırıyorsunuz. Ardından mobil cihazınızdaki zararlı olabilecek uygulamaları tespit edip kaldırıyorsunuz. Ardından da şifrenizi değiştiriyorsunuz. Bunların hepsini yaptıktan sonra halen birilerini takip ediyorsanız bana iletişim bölümünde ozgur.erdem.polat@gmail.com bölümünden bana ulaşabilir. Bunları yaptım ama halen hesabım birilerini takip ediyor derseniz sizin için inceleyebilirim. Sorunun ne olduğunu buluruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Ayrıca Sosyal Medya Tüyoları kanalıma abone olmayı unutmayın.